Erciyes'in karı borcum varsa Erciyes'in karı kalkınca veririm derlerdi.
Evet şu anda bakıyoruz Erciyes'te kar.
Yani Erciyes'in karı erimez.
Erciyes'te kar eridi abi.
E- Erimez abi.
Kalmadı abi Erciyes'te kar.
O zaman borçlarını diyorlar demek ki. Değil mi?
İnsanlar borcunu mu ödüyor diyorsun abi?
Benim borcum yok Allah'a şükür.
İnsanlar ödüyor o zaman değil mi borçlarını veya ödedi.
E, Mutlaka tabii canım öyle bir laf vardı yani. Yani Erciyes'in karı kalkmazdı yani.
Şimdi kalkmış abi.
Ama bu sene sı- bayağı bir sıcak oldu. Onun etkisinden dolayı olabilir.
Evet.
Yani borcumu öderim diyor ama geç öderim diyor. Kusura bakma müsaade etti. Bu da peygamber ahlakı. Elhamdülillah. Borçluyu ne yapıyor? Sık boğaz etmeyiniz. Kendi haline bırakıp bekleyiniz. Ödemesini bekleyiniz diyor peygamber. Elhamdülillah.
Şimdi evet eskiden Erciyes'te kar kalkmazmış abi ama şu an Erciyes'te kar yok.
Bizim peygamberi hakikat. Buyur. İşte geç öderim manasını oradan söyleyeyim elhamdülillah.
Şimdi eridi kar. Ödesinler mi borcunu insanlar?
Evet tabii ödesin. Durumu müsait olan ödesin ama şu durumda memleketimizin hali ortada. Kalmadıysa işte şimdi bahanesi var milletin bahaneyi bahaneyi ortaya koyanlar düşünsün. Maalesef ortada yoklar. Açık yürekle söylüyor. Ortada yoklar maalesef. Ortada olmayınca da ortada her türlü gayrimeşru kazanç dönüyor. Enflasyon haksız kazanç demektir.
Eyvallah.
Milletin cebinden çalmak demektir.
Teşekkür ederiz abi.
Şu an insanın alnının para etmediği devri yaşıyoruz.